Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kardeşim Asel ile birlikte ben Saklambaç oynuyoruz.
Saklambaç oynuyoruz.
Çok abonem yok. Arkadaşlar video öncesi bir tane bilgilendirme yapacağım.
Evet arkadaşlar böyleyim.
Görünmüyorsun ablam. Video öncesi bir tane bilgilendirme yapacağım. İlk tanımadığım abonem İrem Küçük O 5 küçük C'ye. Teşekkür ederim anne, video çekiyorum. Şimdi ilk ebe olsun diye taş kağıt makas yapacağız. Gel. Ay. Gel. İnşallah çekiyorum. Hala video çekiyorum.
Video çekiyoruz hala.
Şimdi kardeşimle taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Aa, yendin beni. İlk ben sayıyorum. Sen de Asel saklandığın yerleri oraya göstereceksin. Şimdi ben sayıyorum şu duvara.
Tamam.
O da şöyle.
Ben bunun arkasına.
Asel söyleme nereye saklanacağını. Kaça kadar sayayım?
95.
Asel o çok. Bence
2.
ne?
2'ye kadar.
Asel uydurma birazcık. 30'a kadar sayalım o zaman.
100'e kadar say.
30 ablam. 100 çok fazla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Sağım, solum, sobe saklanmayan ebe. Bakalım. Anne video çekiyorum, biraz sessiz ol.
Ne zaman büyümüş bu?
Nereye gitti? Evet. Burayı çok göstermeyeyim. Ben...
Abla oyun durdu.
<laughs>
Oyun durdu. Oyun durdu. Tuvaletim geldi. Oyun durdu.
Tamam. Arkadaşlar görmemiş sayacağım.
Ben saysam.
Çünkü hemen bunu... Ablam görmemiş sayacağım.
Sen
Dışarılara saklanabilirsin.
bir daha taş kağıt makas yapalım.
Tamam mı? Hayır ablam ben sayayım, tamam mı?
Bir daha.
Hayır.
Hayır, bir daha yapalım. Hayır, bir daha yapalım.
Ben sayayım hemen ablam. 30'a kadar.
Hayır, bir tane.
Hadi sayıyorum. Tamam hadi. Tekrar mı istiyorsun? Tamam.
Bu sefer inşallah ben kazanırım. Taş kağıt makas.
Kağıt makas. Aa, ben yendim. Sen sayıyorsun ablam.
Ben yendim ya, ben yendim.
Sen say. Hayır Asel. Taş yaparsan kağıt taşı yanıyor.
Abla sen. Abla ben yandım, ben yandım.
Asel. Dur. Anne.
Anne kağıt taşı yeniyor değil mi?
Sana şöyle yapayım. Ne?
Kağıt taşı yeniyor.
Ben duymadım hiç kızım öyle bir şey.
Anne
Taş kağıt makas da.
Ha taş.
taş kağıtı yeniyor.
Taş kağıdı yer kızım.
Anne nasıl?
Ha, bilmiyorum ben ya.
Anne öyle.
Aç bak bakalım internetten bak.
Taş kağıdı yer.
İnternetten bakın hangisi yeniyor.
Anne video çekiyor.
Taş.
Babama sorayım.
Anne
Baba! Baba!
taş kağıdı yer.
Baba taş kağıt makas da. Baba eğer taşla kağıt gelirse kağıt kazanmaz mı?
Taş kazanır baba.
Hadi çekil. Çekilin hadi.
Taş kazanır.
Tamam. Bak kağıt kazanır dedi baba.
Geç. Geç. Geç.
Sen soruyorsun abla.
Oh, yaşasın, yaşasın.
30'a kadar say. Dur. Ben dışarıdan saklanacağım.
İçeride saklanılmaz ama.
Neden?
İçeride oynayın.
Tamam. 30'a kadar.
30'a kadar mı? Seni bulacağım abla. Buldum. Sobe.
Ben ebeyim.
Sobesin, ebesin.
Ablam şurada böcek var. Ölü iki tane. Onu söyleyeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. <laughs>
Ama ben seni göstermek için öyle yaptım. Seni göstermek.
Sobe.
Ben ebeyim, yaşasın. Yaşasın ebeyim.
30'a kadar sayacaksın ablam. Ablam ne yaptın? Işık gözükmüyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Arkadaşlar şurası içinde su olmayan havuz. Şöyle. Çok arkadan kaçıyor. Hayır ya. Burada böcek vardır şimdi ya. Neyse buraya saklanayım. Ablasını bulamayacak kardeşim. Burada şu an.
Çıkıyor dışarı.
Anne! Anne!
Efendim kuzum.
Ben yanına geldim.
Bebeğim, ev dışına çıkmayın bak. Kardeşin düşer bir yerlerden.
Tamam.
Abla ben seni görmedim ki.
Tamam.
Dışarı saklamak yasak.
Tamam. Sineklik nerede?
Ama tabii. Sayınlar buraya saydım tabii.
Arkadaşlar bacağımı sürttüm. Yanıyor şu an.
Arkadaşlar şimdi ablam
Senin neden böyle ışık yok? Dur ben senin ışığını ayarlayayım arkadaşlar. Işık gitmiş bunda.
çıkıyor. Bir şey ayarlamadım.
Ne yaptın sen? Hızlı çekim almışsın. Arkadaşlar hızlı çekim almış.
İzleyeyim kendimi.
Asel izleme izleme. Asel.
Sayım değil.
İyi hissettiren pahalı markalar.
Nasıl benim? Evet hızlı çekim cidden.
Arkadaşlar tekrar söylemek istiyorum.
Cidden hızlı çekim.
Arkadaşlar tekrar söylemek istiyorum.
Cidden hızlı çekim abla.
Tamam tamam. İlk tanımadığım abonem İrem Küçük O 5 Küçük C'ye çok teşekkür ediyorum. Şuraya bir yere fotoğrafını koyacağım.
Hızlı çekim.
Yani onu çok sevdim. Arkadaşlar abonelerimi nereden görüyorum? Onu nereden görüyoruz onu tam bilmiyorum. O yüzden ben yorumlardan görüyorum.
Tamamdır.
Benim yoruma bir tane kuzenim gelmiş, bir tane ben vardım. Bir de İrem gelmiş. İrem, eğer bu videodaysan seviliyorsun. <laughs> İyi hissettiren pahalı markalar. Videoların devamı için kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Dede tur nasıl unutur ya, o seni bulur. Göstereceksin. Şimdi ben sayıyorum şu duvara.
Tamam. Ben koltuğun arkasında.
Asel söyleme nereye saklanacağını. Kaça kadar sayayım?
95.
Asel o çok. Bence
2.
ne?
2'ye kadar.
Asel uydurma birazcık. 30'a kadar sayalım.
100'e kadar say.
30 ablam. 100 çok fazla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24,
Baba her gün buraya geliyor. Her gün baba bahçede oturuyor.
Sağ, solun sobe saklanmaya.
Baba geliyor ya.
Ebe.
Hadi ya. Tabii.
Anne video çektim biraz sessiz.
Ne zaman büyümüş şuraya? Oraya bizim dedeye benzetecek.
Abla oyun durdu. Oyun durdu. Oyun durdu. Tuvaletim geldi. Oyun durdu.
Tamam.
Ali koş kızım. Tuvaletin altına yapar bir de.
Koş videoyu dur dur dur. Dur dur.
Koş bırak bırak bırak.
Videoyu dur. Hızlı çekim almış.
İzleyeyim kendimi. Anne videoda nereye saklanabilirim?
Kaybederse ben
Ya ablam bunu.
Ben saysam.
Ablam görmemiş sayacağım. Dışarılara saklanabilirsin.
Bir daha taş kağıt makas yapalım.
Hayır ablam ben sayayım tamam mı?
Bir daha.
Hayır.
Hayır bir daha yapalım. Hayır bir daha yap.
Ben sayayım hemen ablam. 30'a kadar.
Hayır bir tane ya.
Hayır sayıyorum. Tamam bir tane. Onu söyleyeyim. 1.